Çayır biçiyorum, çayır yanıyorum, cayır cayır. Çayır biçiyorum, çayır. Sağ ol kardeşim, buyurun. Vallahi bugün hava da çok güzel, dedim ki bir kendime yemek yapayım. Nasılsa zamanım da bol. Gittim şöyle kendime kuşbaşı et aldım Carrefour'dan. Bu etin fiyatı ne kadar biliyor musunuz? Ne desem seksen T L. Ama bugün değişik bir makarna yapacağım. Şimdi ben bu eti birazcık böyle şey yapayım, dur bakalım. Tavaya koyayım. Abi şu bıçağın güzelliğine bakar mısın ya? Bak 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 şu bıçağın güzelliğine bak. Bak şunu birazcık şöyle. Aslında tahtam da var ama gidip almadım. Bunu birazcık şöyle ufaltacağım, ufaltabilirsem. Tavanın içine yapacağım mecbur. Dur ben şey yapayım geleyim ya. Bir dakika. Tahtamı alayım geleyim en iyisi. Vallahi bak bugün var ya harika bir makarna var ama öyle böyle değil ha. Hemen geliyor. Evet. Bak etin güzelliğine bak ya. Vallahi billahi lokum gibi. Abi değişik bir, değişik bir ben bu eti biraz böyle ufaltmaya çalışıyorum değerli dostlar. Çalışıyoruz, kazanıyoruz, öyle değil mi? Bakın şimdi etimizi böyle doğradık. Bunun içine bir tane biberin kilosuna kadar biliyor musunuz biberin? Adanalıyım ben. Biberin kilosu altmış T L arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Bak size var ya, yemin ediyorum size lüks restoranlarda yiyeceğiniz bir yemeği yapıyorum. Bak, biber tanesi herhalde on lira, on beş lira bir şey. Şimdi biberimizi böyle kestik. Biberimizi de içine attık değerli dostlar. Vallahi İtalya'da böyle makarna yiyemezsiniz. Bak ben size o kadar söyleyeyim. Şimdi bunun içine biraz da soğan koyacağım. Etle soğanı, biberi kıydık. Şimdi biz makarna yapıyoruz değil mi? Uzun makarna koyacağım bunun içine. Gördünüz mü? Abi bak bunu böyle üzerine koydum. Ha bu sığmadı, ne yapıyoruz? Birazını böyle kıracağız. Başka çaremiz yok. Makarnayı böyle koy. Yazın yapılan yazlık konserve. Biliyorsunuz değil mi? Bunu açacağız. Açabilirsek. Açamıyoruz. Şöyle birazcık şey yapayım. Ee, gördüğünüz gibi makarnayı şey yapmadım. Haşlatmadım. Şimdi bu domatesten böyle. Abi mükemmel kokuyor ya. Vallahi de billahi de mükemmel kokuyor. Şunun güzelliğine bak. Bak zaten yağ da içinde, domates içinde, her şey içinde. Mükemmel.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallah.
Bana vuracak. Bu adam da beni ezecek şimdi arkamdan geliyor. <laughs> Aynen. Abi dikkat edin ha, beni öldürmeyin. Abi bakın bakın, yazın yazın yapılan domates var ya. Siz arkama bakarak olun, ben arkayı çok görmüyorum. Vallahi bu yemek nasıl bir şey olacak ben de bilmiyorum. Ama daha tabii bunu koyacağız. Çünkü makarnanın şey olması lazım ya. Bakın domatesi böyle. Ya ben böyle bir yemek yemin ediyorum yemedim de görmedim. Biraz da böyle karabiber atacağız. Hoş geldiniz attık. Burada yanımda pul biber var. Yakın plan göstereceğim. Şuna bak şuna. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu tavanın içinde bu makarna nasıl pişecek? Bak şimdi size onu göstereyim nasıl pişecek. Elimde benim şöyle bir alüminyum folyom var. Şimdi ben bunu böyle kapatabilirsem kapatacağım. Gibi değil. Şimdi ocağımızı yakacağız yakabilirsek. Ocağımız yandı. Şimdi bunu ocağın üstüne böyle koyalım.
One hour later.
Of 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 of.
Oo.
Of of <laughs> vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Şuna bak şuna. Evet, yemek hazır. Abi yemek pişmiş be.